Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videonun içeriğinde Alpi basımız var. Bu bas benim kendi arabamın bagajında yıllardır dinlediğim basım. Bu basa artık veda ediyorum. Aslında çok kaliteli bir bas ama tabii ki bunun da bir gücü var. Ama çok kaliteli bir bas. Çoğu baslara kök söktürür. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunun modeli Alpine sbs 1241 br. Çok eski bir modeldir. Orijinaldir. Kutusuna kadar her şeyi böyle fabrikadan böyle çıkar. İthal mal biliyorsunuz. Çok eskidir. Yani 2003-2004 yıllarında falan tasarlanıp çıkmıştır. Ben de eskiden beri yıllardır var bu bas. Kullanıyorum. Yani yine de kullanabilirim tabii ki. Ben bir deneme yapacağım. O yüzden basımı söktüm. Basımı da size tanıtmak istedim. Evde şimdi amfime bağlayıp bası bir size dinleteceğim. Bas nasıl? Merak edenler işte. Daha doğrusu bunu piyasada bulmak çok zor. Yani Türkiye içinde bunu bulmak çok zor. Varsa kimlerde var? Benim gibi saklayanlar da vardır. Ben bunu saklıyorum. Satmayı falan da düşünmüyorum. Benim için çok özel bir ürün bu. Böyle bir ürüne sahip olmak bir daha zor olur gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi size bir dinleti yapacağım. Gerçi amfi, mono amfi tabii. 4 ohm'da 400 RMS veriyor ama ben amfiyi çok kısık bir şekilde vereceğim. Çünkü bu basın gerçek RMS değeri 200, maksimumda değeri 350. Yani o yıllarda değerler böyleydi tabii ki. Ama şuna emin olabilirsiniz. Gerçek 200 RMS'tir yani bu bas. Yani günümüzde 800 bin RMS diyorlar ama tabii ki onlara fazla kaliteli olmadıkça güvenmemek lazım. Yani ben 800 RMS'li bir basa mesela buradan 600 RMS verdiğim zaman sesini biraz açınca bas kendini kaybediyor. Bu bildiğiniz gerçek 200 RMS'tir arkadaşlar. Yani ben şu anda 400 RMS mono bastan vereceğim ama tabii ki amfi kısık. Yani %15'i açık amfinin. Şimdi isterseniz bir müzik açayım, bir dinleyin. Ona göre siz de bir yorum yaparsınız. Evet, sizi şimdi müzikle baş başa bırakıyorum.
Teybimin sesi yaklaşık %35, %40'larda. Bas gerçekten o kadar kaliteli bir bas ki. Sesim şu an ne kadar geliyor bilmiyorum ama dediğim gibi amfimiz gain ayarında, hatta şöyle söyleyeyim size, %40, %40 açık. Hiç etkilenmiyor yüksek RMS'ten. Gayet kaliteli ve güzel çalıyor. Biraz ses veriyoruz. Çok öne çıktı sesler. Hatta birazcık daha gain ayarını %50 yaptım. Bakın. Tabii ki bu RMS'ler iyi değil aslında. Birazcık amfiden açınca hemen tabii ki bas çok hareketleniyor.
Evet arkadaşlar. Müziği kestim şu anda. Yani bu telifsiz müzik olayı da tabii ki kanal için şöyle bir müzik açtım size. Bas tabii ne kadar şey yapıyor. Etkiliyor sizi. Bakın. Gayet güzel. Bu şöyle söyleyeyim size. Bunun altında şu anda bir kabin var. Kendimce evde suntalardan yaptım. Bunda da Massive 30 santim olan 800 RMS EPR basımı koydum. Bunun videosunu da çekeceğim. Alp'in basımı böyle arkadaşlar. Evet. Şimdilik videoma son veriyorum.